Matt Reeves'in yönetmenliğinde olduğu Robert Pattinson'lı yeni Batman filmine çok çok az bir süre kaldı. Ve hatta eğer doğru işleri <laughs> başarabilmişsem bu videoyu siz salı akşamı şu an izliyor olacaksınız. Ben de filmi çarşamba günü izleyeceğim basın gösteriminde ve izler izlemez şimdiden belirteyim. En geç perşembe günü içerisinde spoilersız bir video getirmeyi düşünüyorum. Spoilerlı da video incelemek isterim eğer film çok çok hoşuma giderse ki bu videoda biraz o hoşuma giderse kısmıyla ilgili alakalı. Çünkü ben filmin en başındaki süreçten beri şu ana kadar hiçbir şekilde beklentimi düşürmeden çok tavan, çok yüksek bir beklentiyle giriyorum ve hani beni az çok bilen biliyordur. Beklentilerinizi ayarlamanız konusundaki yaptığım, söylediğim şeyleri de biliyorsunuzdur ve kendimde de bunları uygularım. Hani çok bir beklentiyle girmem ki üzülmeyeyim sonra. Fakat ben bu filme neden bu kadar çok yüksek beklentiye sahibim? Neden bu kadar güveniyorum ve hala neden bu kadar yükseğim? Özetle bunu bir süredir yapmak istediğim uzun ve detaylı bir video serisinin yapılamamış hali yerine kısaltılmış, tek bir videoya sıkıştırılmış minik bir versiyon olarak en azından film çıkmadan önce, en azından ben filmi izlemeden önce sizlere bir şekilde aktarabilmeyi istedim. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Önce ben teknik ekip ve oyuncular beklentisinden role yakışma durumlarından bahsetmek istiyorum. Robert Pattinson role ilk seçildiğinde bayağı büyük böyle bir nasıl diyeyim, linç yağmuruna tutulmuştu, hatırlayanlarınız vardır belki. Her ne kadar az bir kitlesi seviyor olsa da özellikle herkesin aklında, ki Türkiye'de de bu durum böyle bence, Twilight yani Alacakaranlık serisindeki o halleriyle kaldıkları için akıllarda doğal olarak böyle bir eleştiriye, böyle bir burun kıvırma bakışlarına maruz kaldı. Fakat Robert Pattinson'a bence şu noktada en azından ilk baştakine göre çok daha güveniyordur herkes. Çok daha fragmanları falan gördüğünde ısınmıştır diye tahmin ediyorum. Ama hala ısınamadıysanız diye Robert Pattinson'ın yıllar içerisindeki Twilight serisi dışında Good Time, High Life, Lighthouse, Rover ve hatta böyle son zamanlarda çıkan Tenet'te de böyle birazcık çok daha iyi oyuncu olduğunu, çok daha kendini geliştirmekte olduğunu ve gerçekten projeyle uyumlu olduğunda ne kadar yukarılara çıkabildiğini de bu saydığım yapımlardan görebilirsiniz. Hepsini de öneririm aslında. Robert Pattinson konusu herkesin ve benim gözümde böyle. Yani ben en baştan beri çok güveniyordum çünkü bu bahsettiğim filmlerdeki performansı sonrası Robert Pattinson'ı o kostümle görmek beni çok heyecanlandırmıştı. O yüzden siz de Robert Pattinson'a bence Batman ve Bruce Wayne olarak güvenebilirsiniz. Hala bazı görünüşlerinde, bazı demeçlerinde ergence tabir edebileceğimiz tabirler ve imajlar çizse de bu da onun bir özelliği diyebiliriz. Yani benimsemek lazım, saygı duymak lazım en azından.
Onun dışında ikinci ve bence daha da büyük böyle bir linç kültürüne maruz tutulan Jeffrey Wright'in Gordon'u oldu. Hatırlarsanız özellikle etnik kökeni nedeniyle neden o klasik çizgi romanlardaki gibi beyaz bir dedektif Gordon'umuz yok? Yine mi Warner Bros? Ne yapıyorsun Warner Bros? Aman Warner Bros falan filan denmişti ki hala deniyor. Ama burada da yine şu konuya böyle kısa bir özet geçmem gerekiyor. Hani Gordon gibi karakterler bence, evet ben de tabii ki çizgi romanlardaki o ikonik hali gibi görmeyi çok çok isterim. Özellikle böyle bir projede ama şu ankinden hiç memnunsuzluk duymuyorum. Yani bu ne demek? Ben bunu çok hızlı bir şekilde benimseyebildim. Çünkü Jeffrey Wright'ı bilen bilir. Çok çok iyi bir oyuncu bence. Özellikle son yıllarda Westworld'daki performansını izlemenizi tavsiye ederim. Kendisini ben çok beğeniyorum. Hani performansı bu kadar yukarıda olan bir oyuncunun bence rolü fark etmeksizin o performansı vermek için elinden geleceğine inanıyorum ve hani fragmanlardan gördüğüm kadarıyla da Gordon'un rolünü bayağı bir benimsemiş, bayağı bir babacan duruyor ve o çizgi romandaki o sevdiğim, benim sevdiğim, hepinizin sevdiği Gordon olabilme ihtimalinin çok çok rahat altından kalkacak gibi gözüküyor. O yüzden de ben bu konudan çok rahatım böyle ilk baştan beri. İlk başta yalan yok, ben de biraz burun kıvırmıştım ama sonra çok çabuk bir şekilde benimseyip geleceğe baktım. Gelelim Robert Pattinson ve Jeffrey Wright'tan sonra Zoe Kravitz'in Selina Kyle'ına, yani Catwoman'ına. İşte burada birazcık ben oyuncu seçimi konusunda ah acaba mı demiştim. Ta ki fragmanlarda çıkmaya başlayıp röportajlara kadar geldiğimiz şu sıralarda geliştiğimiz, gördüğümüz olayları görene kadar. Zoe Kravitz'in bence hala çok sağlam bir arka planı yok. Ama bu bir dert mi? Bu bir dert değil bence. Robert Pattinson'a olan uyumları çok hoşuma gitmeye başladı. Son röportajlarda zaten değişik değişik komiklikler, şakalıklar yapıyorlar birbirlerine. Bu açıdan özellikle ilk yıl çizgi romanı dönemindeki Catwoman'a tip olarak da çok benziyor. Kıyafet, görünüş, vücut anatomisi falan derken bayağı çizgi romandan fırlamış bir Catwoman gibi gözüktüğü için benim o konuda da içim çok rahat bir konumda. Hani belki çoğunuzun görmeyi beklediği bir Catwoman olmayacak. Özellikle Anne Hathaway'in Dark Knight serisindeki müthiş bence Catwoman'ı sorması. Ben çok severim onu. Ama bu da çizgi romandan fırlamış olacağı için birçoğunuz bence çok ısınacaksınız. Çünkü gerçekten birazdan konuşacağımız bir konu var. Oraya çok güzel bir eklenti olacak bu çizgi romanımsı gözüken Zoe Kravitz'in Selina Kyle'ı. Gelelim Paul Dano'nun Riddler'ına. Riddler meselesi birazcık garip, birazcık da riskli bence ama Riddler'ı bu şekilde Zodiac vari izlemek, filmlere geçtiğimizde onu da değineceğim. Cesur bir adım, karanlık bir adım, gizemli bir adım. Paul Dano kim neydir ne değildir falan çok bilmiyordum ben. Ama sonra bir baktım ki işte Prisoners'taki şeymiş falan dedim böyle. Söylemeyeyim şimdi onu.
Hani Paul Dano'yu da aslında kariyerinde belki en büyük sıçramayı yaratabilecek bir filme çıkıyor kendisi. O yüzden onun da performans açısından çok iyi bir yapabileceğini yapacağını düşünüyorum. Yani tip olarak da bir sorunum yok kendisiyle. Zaten Riddler'ı özellikle bu şekilde görmek çok çok hoşuma gidecek birazdan söyleyeceklerim nedeniyle. Oyuncuların hepsine tek tek girmeyeceğim böyle. Hatta karakter ve oyuncu kısımları böyleydi. Biraz teknik ekibe geçmek istiyorum. Filmin yönetmeni biliyorsunuz ki Matt Reeves oldu ve bu açıklandığında ben birazcık heyecanlandım. Çünkü niye? Kendisi bir süredir bir işte bulunmuyordu ve deyim yerindeyse mesleğine aç kalmıştı diyebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam tabii ki. Hem Batman'in solo olarak uzun yıllardaki sessizliği, hem yeni bir başlangıç olması, hem de yönetmenin bu açlığı bence çok had safhada derinlikte güzel bir proje olması için yeterli, elverişli bir ortamı sağlamaya yetiyordu. Bunun yanında çocukken izleyip affedersiniz ama altıma ettiğim neredeyse bir Cloverfield filmi vardı. Bugünlerde izlesem ne hissederim bilmiyorum ama çocukken sinemada çok çok fena olmuştum. Devamında Planet of Apes'ten iki film yönetti ve Sezar'ın o herkesin akıllarda kalıcı bazı şeylerini iyi veya kötü kişilere göre değişir, işlemeyi bayağı iyi başardığını düşünüyorum. Hani bu açıdan baş karakteri yönlendirmede belki hataları olabilse de çok çok iyi yansıttığı kısımları da olan, özellikle işinde detaycılığı seven bir yönetmen olduğunu düşünüyorum ben Matt Reeves'in. Bakalım yani bu konuda atmosferi iyi kullanması gerekiyor önceki yapımlarına baktığımızda. Matt Reeves aynı zamanda da iki yazarlarımızdan birisi. Birazcık da aslında Matt Reeves'teki güvenim kadar diğer yazarımız olan Peter Craig'e çok güvenemiyorum. Çünkü kendisinin filmografisine baktığımızda, yazarlık tecrübelerine baktığımızda sadece içime sinen Town filminin yazarlarından biri olması, 4 yazarından biri olması ama bu da onu ne kadar güvenilir kılar bilmiyorum. Yazar kısmında da Matt Reeves olmasa çok korkardım ama Matt Reeves olduğu için yazarlıkta da biraz güvenliyim, yani güvenli hissedebiliyorum diyeyim ama şu ana kadar konuştuklarımdan en çok korktuğum Peter Craig'in iki yazardan birisi olması ama Town filmi de onu dediğim gibi destekliyor. Gelelim bir başka ana başlığımıza. Ben bunu birinci fragman ve ikinci fragman arasındaki bir zaman aralığında fark ettim. Belki fark edenler olmuştu ama bahsetmek istiyorum. Sinema tarihine baktığımızda, Batman'in uyarlamalarına baktığımızda biz hiçbir zaman modern Batman diyebileceğim çizgi roman Batman'ini sinemada göremedik. Yani bu çok garip bir şey. DC yıllardır ve hala devam eder bir şekilde Batman'in suyunu çıkara çıkara çizgi romanlardan devasa işler, devasa paralar kazandı ve devam da ediyor buna. Etsin de. Ama sinema tarafına baktığımızda hani elimizde çok geçmişten günümüze bayağı bir sayı Batman işi çıkmış. Çoğu da iyi ve seviliyor. Ama dönüp baktığımızda hep böyle bir aranan şey hiçbir zaman yapılmamış. Yani şu anki ihtiyacımız olan modern Batman dünyasına hiç girişilememiş. Hani o açıdan da çok garip bir film olacak bu ve bunu şey gibi düşünebilirsiniz yani biraz Marvel'la kıyaslama gibi olacak ama işte Amazing'in mesela kendi evreni vardı. Kendi düşmanlarıyla görüyorduk. Andrew'un Spider-Man'ini, Tobey'nin keza öyle, Tom Holland'a girmiyorum. O daha evrensel bir şeyin parçası olmuştu. Şu an biz Batman'lere baktığımızda çok güncellerden bahsedeceğim sadece. İşte Nolan üçlemesini çok ayrı bir kenara kuruyorum. Çünkü o tamamen kendi başına yarattığı muazzam bir üçleme. Sevdiğim modern Batman demekte zorlanıyorum. Daha gerçekçi, daha Nolanvari olması beni çok etkiliyor onun. Ben Affleck'in Batman'ine bakacak olursak hani o da bir evrenvari bir şey içerisinde ama o çok daha böyle Miller'ın The Dark Knight Returns'ler zamanındaki böyle yaşlı, gelişmiş, olgun Batman'ini anlattığı için o hani orta yaş diyebileceğimiz, başlangıç diyebileceğimiz modern Batman'i biz ilk defa karşılaşacağız şu an ve bu çok heyecan veriyor benim için. O açıdan da çok sağlam geçmişteki bütün benzer uyarlamalar ve rakiplerinin ve kendilerinin yaptığı benzer uyarlamalardan dersler çıkararak hataları minimuma indirerek genel bir proje yönetimi görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu da gösteriyorlar bence şu ana kadar paylaşılanlarla. Gelelim videomuzun bir diğer kısmına. Biraz hızlanmalıyım çünkü video uzun olmuş oluyor gibi olabilir. Eğer muhabbet sardıysa ve buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Bir de abone olursanız vallahi mis gibi olur. Asıl önemli olan bence kısma gelelim. Uyarlandığı ve esinlendiği söylenilen, röportajlarda verilen bazı film ve çizgi romanlarla ilgili böyle ufak bilgiler vermek istiyorum. Çizgi romanlara daha sonra geçeceğiz. Seven, Chinatown ve Zodiac filmiyle alakalı bunlar. Bu filmlerle ilgili aşırı bir spoiler vermeyeceğim ama Seven'la ilgili verebilirim. Eğer hala izlemediyseniz bence videonun bu kısmını bir tık geçebilirsiniz ama filmden önce Seven, Zodiac ve Chinatown'u belki izleseniz bu film daha bile hoşunuza gidebilir. Şimdiden onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi çok bir spoiler vermeyeceğim. Seven hariç. Şimdi bu film içerisindeki Riddler karakterinden benim beklentilerim şu şekilde. Özellikle dış görünüşü ve etrafa bıraktığı ipuçları, gizemli notların şekli itibariyle ilk baştan beri zaten hepimiz Zodiac katili gibi bu diyoruz. Bu bir kere cepte. Ama ben bir yandan da bunun Seven filmindeki John Doe karakterinin, ana katilimiz John Doe karakterinin bir harman versiyonu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Seven'ın John Doe'sunun toplumun çürümüşlüğüne ve her köşe başına baktığında yedi günahı normalleştirenlerini gördüğü ve onların kayıtsızlığına karşı bir farkındalık yaratmak için insanları uyandırma peşinde olduğunu ve bu durumu kendisi için bir iş olarak görmesini izlemiştik. Zodiac katillerinin tarzıyla harmanlanmış bir şekilde görebileceğimizi düşünüyorum bu açıdan. Hani ne John Doe kadar kısa süreli böyle 7 günlük bir süreç ne de Zodiac katilinin gizemi kadar böyle ömürlük uzun bir dava süreci görmeyiz bence. Böyle ikisi arasında böyle geniş böyle bir 7 gün olmasa bile 20 yılda olmaz, hani öyle diyeyim. Gotham'ın bu yapısını Wayne'lerin geçmişi üzerinden Bruce'u önce kendine çekip onun da gözlerini açmaya çalışan daha böyle iyimser, iyi bir Riddler olabileceği fikri benim aklıma çok yatıyor. John Doe gibi cinayetlerin işlenişi saklanmadığı belli. Hani Zodiac gibi olayların gizemli şekilde olsa da bize göstereceklerdir ki fragmanlarda bile göstermişlerdi cinayeti.
Fakat bunu sürdürmek için Riddler'ın güçlü bir inanca veya bir ün sahibi olmaya kadar kayabileceğini, en azından John Doe veya Zodiac kadar kayabileceğini düşünmüyorum. O aradaki dengeyi iyi kuracaklardır diye düşünüyorum. Bu ikisinin harmanıyla bence gerçekten çok güzel bir Riddler formu ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Çok sıkıntılı, çok dertli, çok böyle korkulası bir düşman gibi düşünmüyorum şu anda ben bu Riddler'ı. Öyle beklemiyorum yani. Bilmiyorum, bakalım nasıl çıkacak. Gotham ortamı ise çok bir acayip, çok bir görülesi. Hani Gotham'ın gecelerinin de Seven filmindeki o yağmurlu, basık ve yozlaşmış yansımasındaki sokakları gibi olurken gündüzlerinin ise çok büyük oranda kendine has bir şekilde oluşacak gibi gözüküyor. Bu açıdan da güzel bir sinematografi çok lazım bu filme ve gerçekten Greig Fraser da bu işte neredeyse benim göz bebeğimden biri. <laughs> Şeylere falan hiç girmiyorum işte, Gotham'ın içindeki o yozlaşmış yapı, mafyaların yeraltı dünyasındaki birbirleriyle alakalı savaşları ve şehri yönetme biçimleri. Zaten bu ve bunların özellikle Colin Farrell'lı Penguin'le falan birlikte Carmine Falcone da var tabii ki. Hani bunlarla beraber bayağı iyi kurtarıldığını şimdiden eminim yani. O çok da kötü çıkabileceğini sanmıyorum açıkçası. İşlerin biraz da dedektiflik kısmına değinmem gerekirse GCPD'nin olaylara yaklaşım biçimini birazcık Zodiac filmindeki gazetecilerin olaylara yaklaşımı gibi biraz üstü kapalı, biraz böyle aradan birkaç kişinin sıyrılabileceği yapıda olacağını düşünürken Dedektif Gordon ve kendi küçük ekibinin özellikle de Batman ve Bruce'la beraber birazcık daha böyle Seven'daki Mills gibi, William gibi karakterlerin olaylara yaklaşımı gibi yaklaşabileceğini düşünüyorum. Çünkü iki filmdeki o yaklaşımlar da çok farklı, çok kendine has tarzda ve bunları bu karakterlerde görme fikri bile beni heyecanlandırmaya yetiyor açıkçası. Seven dedik, Zodiac dedik, ucundan böyle biraz, biraz da Chinatown'un kısmına gireyim. Chinatown'dan bu filmin bence alabileceği en büyük şey olayların arkasındaki gizemi çözmeye çalıştıkları yoldan ziyade bence ana karakterlerimiz arasındaki ilişki, Dedektif Bruce'un olayları araştırma şekli ve Selina ile olan ilişkisinin bir yansımasının bu Chinatown filminden alabileceği fikri bence çok çok güzel. Umarım böyle yapmışlardır. Çünkü Jack Yeats karakteri ve Evelyn Murray'in iletişimleri çok çok iyiydi. Tam böyle izlerken cidden o zamanların hani olsa olsa Selina ile Bruce'unu izliyormuş gibi hissettirirdi. Ki geçenlerde yine izledim, öyle de hissettirdi. Bu açıdan ben özellikle bu filmlerle bu karakterlerin bu şekillerde olaylara bakıp bakmasını çok ama çok hype'lanarak bekliyorum. Gelelim çizgi romanlara. Çizgi romanlarda bahsedeceklerim Türkçe çizgi romanlara çıkmış olanlar. Yabancılara çok girişmeyeceğim bu videoda çünkü siz de hani elinize alıp okuyabilirsiniz falan diye. Burayı biraz hızlı tutacağım çünkü video gerçekten uzun oldu muhtemelen. Batman'in dedektiflik denince aklıma gelen ve Türkçe'de olan en güzel iki çizgi romanı bence Batman Bitmeyen Cadılar Bayramı ve Batman Hush. Özellikle Bitmeyen Cadılar Bayramı'ndaki uzun zamana yayılmış o gizem ve gizemin kırıntıları, ipuçlarını takip etmemiz bu çizgi romanı Batman'in ilerisi filmleri için beni çok heyecanlandırıyor. Bu filmde bu kadar bir dedektif görür müyüz bilmiyorum ama görsek müthiş sevinirim.
Onun dışında Hush'taki olayların dedektiflik kısmı da çok güzel olsa da bu daha böyle çoklu karakterler arasında yardımlaşarak çözülebilen bir hikaye gibi bence. Hani bayağı çünkü karakter var hikayede ciddi anlamda. Ama bunda da gizem unsuru ve araştırma şeyi çok güzeldir. Onun dışında bu filme gitmeden önce bence kesin okumanız gereken bir hikaye var. Batman ilk yıl, şu an bu bendeki özel edisyon sert kapak böyle daha önce çıkmıştı. Muhtemelen bunu daha pahalıya bulursunuz ama daha ucuza aynısının şöyle bir yumuşak kapaklı versiyonu var. Soft cover. Yine aynı hikayeyi anlatıyor. Batman ilk yıl. Bunu şu yüzden söylüyorum. Özellikle bu hikayedeki Gordon ve Bruce'un kendilerini arayış yolculukları böyle paralel gidiyor. Paralel başlıyor. Batman'in ilk yılını anlatıyor. Bu filmde ikinci yılını anlatıyordu hatırlarsanız. O yüzden bu filmin böyle öncesinin tadını verebilecek kıvamda bir atmosfere, hikayeye sahip ki zaten başlarda dediğim Zoe Kravitz'in Selina Kyle'ı da burada neredeyse birebir hani. Bayağı Batman ilk yılda tavsiye ederim. Onun dışında birazcık da Gotham'ın halini, Gotham üzerindeki Batman'in olgunlaşmış düşünce yapısını falan böyle merak ediyorsanız bir tık böyle bu Batman Yeni Dünya 1 ve 2'yi tavsiye ederim. 2'ye çok gerek yok şu anlık için ama bu film için Batman Yeni Dünya 1 de çok güzel paralelliklere, esinlenmelere sahip olacaktır diye düşünüyorum. Yani bak ben sizin yerinizde olsam Batman ilk yılı okurum. Bir de üstüne Batman Yeni Dünya 1 patlatırım bulabilirsem bir yerden. Bu ikisi çok çok yeter size bence. Ama dediğim gibi zamanınız, vaktiniz varsa Batman Bitmeyen Cadılar Bayramı ve Hush'ı da çok güzel okuyun. Vaktiniz yoksa da bir zaman okuyun. Çok güzel çizgi romanlar çünkü bunlar. Şu anlık elimde olanlar bu şekilde. Hani bu filmi özetle ben bu nedenler dolayıyla ilk baştan beri güveniyorum. Yönetmeninden oyuncularına, yazarlarından promosyonlardaki kullandıkları her bir küçük detaya çok ince işçilikle çalışan bir ekip var karşımızda ve bu benim bu kadar hype'lı gitmeme neden oluyor. Tamam, son olarak şu kısmı da konuşabilirim. Bu kadar hype'lı gidip üzülürsem üzülmeyeceğim. Yani kötü çıkarsa da üzülmeyeceğim. Çünkü muhtemelen gerçekten kendimden çok sevebileceğim şeyler içerecek bu film. Kötü olsa da kötü olduğunu söyleyeceğim ama tabii ki her zamanki gibi. Bakalım yarın beni neler bekliyor, sizi bu hafta neler bekliyor göreceğiz. Bu videonun burasına kadar izleyen varsa gerçekten teşekkür ederim. Şu an kaç dakika olduğunu kestiremiyorum ama bir hayli uzun olmuş olabilecek bir his verdi bana. Umarım bu ve bunun gibi sohbet videolarını beğenirsiniz. Geçen Peacemaker videosunda olduğu gibi yine söyleyeceğim. Biraz böyle bir süre daha bu tarz videolar harman bir şekilde gelmeye devam edebilir diyorum. Ve Batman geldi arkadaşlar. Batman'in spoilersız ve spoilerlı incelemelerinde umuyorum ki görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Dın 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 dın. Batman. Dın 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 dın, Batman.